Enjeksiyon tedavisi fizik tedavi uygulamalarından fayda görmeyen hastalarda tercih ettiğimiz bir yöntemdir. İşin eğitimini almış hekimler tarafından başarıyla kullanılmaktadır. Bel fıtıkları için belden ve kaudal dediğimiz hiatal bir bölgeden, yani popomuzun üzerindeki bir bölgeden küçük bir iğne ile e, girilerek yapılan e, kortizon enjeksiyonu anlamına gelmektedir. Bu yöntemi tercih etmemizin bir nedeni burada ağrıyla karşımıza gelen hastada gerçekten epidural alanda ya da şöyle söyleyelim, fıtığa neden olan alanda sinirlerimiz şişmiş vaziyettedir. Sinir dolaşımı bozulmuştur. Bozulan sinir dolaşımı ağrıyla kendini belli eder. Epidural steroid uygulamalarından sonra, yani bu enjeksiyon tedavisinden sonra sinirin dolaşımı normale gelmekte ve hastalar şikayetlerinden kurtulmaktadır. Burada en direkt bir tedavi söz konusudur. Direkt fıtığa yapılan bir şey söz konusu değildir. Fakat fıtık dokusunun içerisinden salınan bazı kimyasallar aynı şekilde ağrıya neden olmaktadır. Yani iki mekanizmayla burada hastanın şikayetlerinden bizi kurtarır enjeksiyon tedavisi.